Selamlar arkadaşlar, Alman C I O kanalının yeni videosuna hoş geldiniz. Benim adım Cihan. Başlıkta da gördüğünüz üzere yeni bir oyuncu sandalyesi aldım. Daha doğrusu ilk oyuncu sandalyemi aldım. Önceki videoyu izleyenler olduysa o videoda belki fark etmiş olabilirsiniz. Bilgisayar başına çok zaman geçirdiğim için ve haftada iki üç gün home office çalıştığım için rahat bir sandalye almam gerekiyordu. Videoda ne yapacağız ondan bahsedelim. İlk önce size kutu açılışını göstereceğim. Kutu bayağı büyüktü ve, e, sandalyeyi kurmak da birazcık sürdü açıkçası. İkinci kısımda ise bu sandalyenin Türkiye'deki ve Almanya'daki fiyatına bakacağız. Ayrıca iki bin yirmi bire göre bunu özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü ilk videoda iki bin yirminin asgari ücretine göre hesaplamıştım. Bu videoda ise iki bin yirmi birin asgari ücretine göre bu sandalyeyi değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce lütfen beğeni butonuna basmayı sakın unutmayın ve abone olursanız çok çok memnun olurum. Şimdi videoya geçelim. Ürünün kutusu bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi G T Player diye bir markanın ürünü. Tabii ki Çin'de yapılmış. <laughs> Her zaman gibi. Ürünü arkadaşlar bayağı ağır. Yani şöyle göstereyim size, yirmi üç kilo. Ben eve geldiğimde zaten teslim edilmişti. Taşımak zorunda kalmadım. Fakat bayağı bayağı ağır. Assembly Instruction nasıl kurulduğuna dair yani. Gördüğünüz gibi. İçerisinden tabii ki malzemeleri çıkıyor. Evet. Kendisi burada gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Ben rengini böyle gri ve siyah aldım. Normalde kırmızı, siyah çok tercih ediliyor. Fakat ben siyahdan başka bir rengi tercih ettiğimi söyleyemem. Evet arkadaşlar, tüm parçaları çıkardım. Şu an gördüğünüz gibi.
Burada ayak, daha doğrusu ayak <laughs> malzemeleri var. Burada koltuğun kendisi var. Burada dirseklik, yani dirseklikler var. Ayağın kendisi var. Bu şekilde şimdi kurulumu yapacağım. Ondan sonra videoya devam edeceğiz. Şimdi geldik part ikiye arkadaşlar. Kutu açılışını izlediniz. İnşallah atlamamışsınızdır. Part ikiye başlarken ilk önce Türkiye'deki ve Almanya'daki asgari ücretleri söylemek istiyorum. Neden güldüğümü soruyorsanız, eğer ilk videoyu izleyenler olursa, ta o zamandan beri beni takip edenler olursa, ilk videoda sürekli askeri askeri demiştim, o yüzden. Şimdi başlayalım ilk önce Türkiye ile. Türkiye'de iki bin yirmi bir yılı için asgari ücret üç bin beş yüz yetmiş yedi nokta elli T L'ymiş arkadaşlar. Tabii ki bu brüt maaş. Brüt maaştan vergiler vesaire kesintilerden sonra elinize geçen net para iki bin sekiz yüz yirmi beş T L. Almanya'ya gelecek olursak iki bin yirmi yılında dokuz nokta otuz beş euroydu Mindestlohn. Mindestlohn dediğimiz minimum kazanç oluyor aslında. Saatlik brüt kazanç. Şimdi ise dokuz nokta elli oldu. dokuz nokta elli olması çok muhteşem bir zam demek değil arkadaşlar. Sadece on beş sent oynuyor. O yüzden gerçekten az bir rakamdan, daha doğrusu az bir zamdan bahsediyoruz. Brüt maaşınız bin altı yüz kırk altı nokta altmış yedi euro oluyor. Tabii Türkiye'de de olduğu gibi burada da kesintiler söz konusu ve netto maaşınız bin iki yüz yirmi üç nokta seksen sekiz euro oluyor arkadaşlar. Şimdi gelelim bu sandalyenin Türkiye'deki ve Almanya'daki fiyatına. Türkiye'de çok aşırı derecede pahalı ve çok ucuz oyuncu koltukları da buldum. Ve bu arada videonun girişinde oyuncu sandalyeleri demiştim. Şimdi tekrar baktığımda oyuncu koltukları olarak geçiyormuş. Benim çok gördüğüm xDrive diye bir marka var. xDrive markasının oyuncu koltuğu bin dört yüz altmış dokuz T L'ymiş. Fakat biraz daha uygun fiyatlı olanları da var. Ben Seduna, Seduna diye bir marka seçtim. Bu marka bin yüz elli dokuz T L arkadaşlar. Bence gayet de güzel gözüküyor. Yorumlar vesaire de fena değil, gayet iyi.
Almanya'da ise bu arkamda gördüğünüz oyuncu koltuğunu yüz seksen euroya aldım Amazon'dan. Şimdi gelelim herkesin merak ettiği kısma. Dediğim gibi ben Seduna marka oyuncu koltuğunu baz alarak Türkiye'ye göre hesaplama yapacağım. Seduna marka oyuncu koltuğun fiyatı bin yüz elli dokuz T L idi ve asgari ücretimiz iki bin sekiz yüz yirmi beş T L. Bunun oranını hesaplarsak arkadaşlar yüzde kırk birlik bir oran ortaya çıkıyor. Bu da demek oluyor ki asgari ücretin yüzde kırk biri ile böyle bir sandalyeye sahip olabiliyorsunuz. Şimdi gelelim Almanya'ya. Almanya'da dediğim gibi ben bu sandalyeyi yüz seksen euroya aldım. Minimum kazancınız Almanya'da netto bin iki yüz yirmi üç euro olarak açıklamıştık. yüz seksen euro ile bin iki yüz yirmi üç euroyu birbirine oranlarsak yüzde on dört nokta yedi gibi bir oran ortaya çıkıyor. Düz hesapla yüzde on beş diyebiliriz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hesaplamamıza göre Türkiye ile Almanya arasında oyuncu sandalyesine, daha doğrusu oyuncu koltuğuna göre iki buçuk katlık bir alım gücü farkı olduğunu ortaya çıkardık. İlk videoda şu tarz yorumlar da gelmişti. İşte sadece market fiyatlarıyla karşılaştırma, başka şeylerle de karşılaştır vesaire. Almanya'da da pahalı olan şeyler var arkadaşlar. Her şey burada ucuz diye bir şey yok. Hatta bir şey burada aşırı derecede pahalı. Bununla ilgili zaten bir video çekmeyi düşünüyorum en kısa zamanda. Eğer farklı ürünlerin de bu tarz karşılaştırmalarını istiyorsanız bana yorumlarda iletebilirsiniz. Beni Instagram'dan takip etmeyi sakın unutmayın. Eğer herhangi bir düşünceniz veya içerikle ilgili bir fikriniz varsa bunları da bana iletebilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.